O orada yüzecek mi?
Evet, yüzecek.
Bu da işin o zaman.
Selam. Bugün diyetin on altıncı günü. Bugün ayılamıyorum. Böyle dev gibi bir kahve yaptım.
Anne doğdu.
Ama bu kaçıncı kahvem? Yani artık midem bulanmasın diye yulaf sütlü bir kahve yaptım şimdi. Ondan öncekiler sadeydi. Biraz fazla içtim bugün.
Saat.
Biz şimdi Melody ile sticker oynuyoruz. Ama saat çok geçmiş, fark ettim video çekmediğim için. Ee, dedim ki en azından bir selam vereyim size.
Anne ben
Ondan sonra akşam yine bir sohbet konusuyla karşınızda olacağım. Ay çok güzel oldu, çok güzel oldu. Aferin Melody'ye. Bu diyet vloglarım benim biraz sohbet vloglarına evrildi. Eğer şöyle düşünüyorsanız hani çok fazla tamam sohbetini de yap ama e, diyet vlog sonuçta bu. Her gün paylaşıyorsun. Sen bize neler yediğini de tekrardan paylaşmaya başla. Çünkü çok sıkıcı oluyor gibi geliyor bana aslında. Sabah kahvaltım hep aynı. Öğlen yemeğim zaten yok. Akşam yemeği yiyorum. Onda da işte bazen iki gün üst üste aynı yemeği yiyorum. Hani onları paylaşmak istemiyorum. Ama diyorsanız ki paylaş, bizim için motivasyon oluyor. Yaparım. Aşağıda yorumlarınızı onun için bekliyorum. Şimdi günün sohbetine geçeceğim. <laughs> Dün Melody'ye birkaç tane kitap almıştım. Bugün de onları okumaya başladık. Az önce o kitaplardan bir tanesini okurken sohbetin konusunu buldum. Kitapta bir tane ayı var. Ve o ayı e, gününün çok kötü geçtiğini düşünüyor. İşte eline kıymık batıyor, kafasına şey düşüyor, ağaç düşüyor falan böyle. Abartıyor, abartıyor, yağmur yağıyor falan, bunları çok abartıyor. Tam kafasına ağaç düşmesi belki abartılacak bir şey ama diğerleri kıymık batması falan değil. Ve arkadaşı şey diyor, hadi bunları teker teker ele alalım ve bakalım. Sonra kıymığı çıkartıyor, bak küçücükmüş diyor. İşte kafandaki şişlik küçücük falan diyor. Sonra dedim ki aa, ben bazen bazı şeyleri ne kadar çok abartıyorum. Telefon çalma. Sonra dedim ki aa, ben de bazen bazı şeyleri ne kadar çok abartıyorum. Aydınlanma geldi bir anda. Dedim ki evet, gerçekten bazen günün, haftan, ayın neyse kötü geçiyor olabilir. Ama sorunlarını teker teker ele aldığın zaman gerçekten de onları, şimdi hepsi biriktiğinde gerçekten çok üstüne üstüne geliyor birkaç tane sorun. Ama teker teker baktığın zaman aslında halledilmeyecek bir şeyler olmadığını görüyorsun. Ben de bugün bunu konuşmak istedim. Ee, bazı küçük panik atak anılarımı anlatmak <laughs> istedim size. <laughs> Çünkü hatırladıkça gülüyorum onları. Belki sizin de yüzünüzü güldürürüm. Ee, hayatta bazı şeyleri çok abarttığım oldu. Belki hala abartıyorumdur şu an düşününce. Çok yakın zamanda yapmışsam eğer henüz kavrayamamışımdır ama ilerleyen zamanlarda diyeceğim ki aa, yine çok abartmışım ben. Mesela hayatın içinden bazı abartılardan bahsetmek istiyorum önce size. Benim zamanımda adı Ö S S'ydi. Şu an ne adı hiç bilmiyorum. Çok fazla değişti çünkü benim şimdiye kadar.
Ö S S'yi e, çok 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 abartmıştım hayatımda ve e, güzel bir puan alamazsam gerçekten de hayatım mahvolacak zannediyordum. Hiçbir şey olamayacağım falan zannediyordum. Dünkü sohbet konusunda da hani eğer o üniversite bittikten sonra hemen işe giremezsem e, zamanın gerisinde kalacağımdan ve beni hiç kimsenin işe alamayacağını falan düşündüğümden bahsetmiştim. Bu da öyle bir abartıydı aslında. O e, lisedeyken de Ö S S konusunu çok abartmıştım gerçekten. Ama bunu aslında bize dayatan bu sistem maalesef. Yani şu an beni eğer Ö S S'ye ya da sizinkinin adı şu an ne bilmiyorum girecek olan öğrenciler dinliyorlarsa abartmayın arkadaşlar. Hayat bir şekilde gidiyor. Yani bir tane ilk böyle çok uluslu bir firmada e, işe girdiğim zaman daha ofisteki kahve makinesinin nerede olduğunu bile görmemişim. Beni hop toplantıya soktular, tamam mı? Daha ilk günüm. Ve toplantım kimle? Bir Hintliyle. Aman ya Rabbi, adam konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ama gerçekten anlamıyorum. Ve benim İngilizcem güzeldir. Anlamıyorum ya. <laughs> Böyle tek başımayım yani. Hintli anlatıyor, anlatıyor bir şeyler. Arada sadece birkaç tane kelimeyi belki anlayabiliyorum ve tahmin yürütüp cevap veriyorum adama. Bir şekilde o toplantı bitti ama ben öyle bir bittim ki, öyle bir fena oldum ki. Toplantı bittikten sonra e, eve döndüğümde işte servisten indim ve servisle evimin arasında böyle bir on beş dakikalık bir yürüme mesafesi vardı. Yürürken de yağmur yağmaya başladı. Ben o yağmurda bir başladım ağlamaya. Yani ağlaya ağlaya hem eve yürüyorum hem elimde telefon. Önce eşimi aradım, sonra işte ablamı aradım. Herkesi arıyorum ve diyorum ki ben yapamayacağım. Ben İngilizce bilmiyormuşum, ben konuşamıyormuşum. <laughs> Oysa ki öyle bir şey yok. Sadece <laughs> aksan konusunda bir sıkıntı yaşadım yani. Adamı anlamakta zorlandım. Çünkü şimdiye kadar bir Hintliyle konuşmamıştım hiç. İlk defa bir Hintliyle, bir de işin ilk günü zaten heyecanlı olduğum bir gün çat diye toplantıya girince çok normal değil mi aslında bu yaşanan yani? Ama o kadar abarttım ki bir panik atak yaşadım. Sonra birkaç gün daha üst üste işe giderken panik ataklar yaşadım. Sonra ne oldu peki? Hintlilerle ayrı, İngilizlerle ayrı, hepsiyle ayrı ayrı toplantılar yapar hale geldim. Hepsini gayet iyi anladım, cevaplar verdim. Ama o ilk günkü panik atağımı asla unutmuyorum. O kadar abartmıştım ki yani bunun, bu yüzden panik atak yaşanır mı? Ben anlamıyorum diye yaşamıştım ve çok fenaydı gerçekten. <laughs> Şimdi hatırladıkça gülüyorum. Hatta anla- <laughs> eşim de mesela hatırladıkça gülüyor bunu. <laughs> Çünkü çok fenaydı. Adamı arayıp o kadar çok darladım ki. Çok komik aslında. O zaman komik gelmiyordu ama şu an çok komik geliyor. Ondan sonra bir gün de Bir kere de bu işten daha önceki bir işte. O zaman Çağlayan'da çalışıyorum. Ee, yani Anadolu yakasında oturup Avrupa yakasında çalışıyorum ve servis bir buçuk saatte gidiyordu. Ee, serviste uyuyakalmışım birazcık. Sonra geldik işte tam servisten ineceğiz. Telefon kucağımdan benim düşmüş yan tarafta. Ben onu fark etmedim. İndim servisten. Elimi cebime attım, bir baktım telefon yok. Bir anda böyle vücudum puf, bir yandı. Böyle bir ateş topuna dönüştüm. Böyle bir panik geldi bana. Telefonum yanımda yok diye. Çünkü telefon yani gerçi telefonun arkasında benim böyle kartlığım vardı. Orada işte kimliğim de var, kredi kartım da var. Her şeyimi oraya koymuşum. Hep sürekli telefon elimde dolaşıyorum. Yani sadece telefon değil, bir sürü şeyim kaybolmuş oluyor. Neyse, bayağı bir panik oldum. Ondan sonra tam arkamı döndüm, servise doğru koşacağım. Baktım servis yok, çoktan gitmiş. Ya öyle bir panik yaşadım ki o an. O anki e, üstümdeki anksiyete atağını size gerçekten anlatamam. Şimdi hatırlayınca yine gülüyorum ama o an gerçekten çok zorlanmıştım. Hemen çıktım ofise, bilgisayarın başına oturdum ve Ethem'e mail attım. Dedim ki böyle böyle telefonu serviste kayb- unuttum. E, hemen ara telefonumu, servis şoförü alsın bana geri getirsin. E, biz de tabii ki Ethem'le e, ya iPhone kullanıcısıyız ve birbirimizin konumlarını takip ediyoruz ikimiz de, böyle şeyler başımıza gelmesin diye. <laughs> Ay Allah'ım. Ethem de o gün tesadüfen attım maili, bekliyorum ben. Ethem de o gün tesadüfen e, bakmış neredeyim diye. Çünkü ben ofise gittiğimde ben geldim diye yazarım ona. O da gittiğinde yazardı. E, ben benden haber gelmeyince bakmış Yeşilköy taraflarında görünüyor, tamam mı? Normalde Çağlayan'da iş yerim. Allah Allah falan diye aramış. Aramış aramış açan yok, aramış aramış açan yok. Daha sonra işte e, çünkü telefonum sessizde. Daha sonra e, servis şoförü bir şekilde fark edip açmış. Ethem de anlatmış durumu. Demiş ki böyle böyle eşim serviste unutmuş, geri götürür müsünüz? Adam onu bana iki üç saat sonra falan ancak getirdi. Ama o telefon bana gelene kadar ben var ya yandım yandım, böyle yüzüm kıpkırmızı, yerim ateş, oturamıyorum. İnsanlarla sohbet bile edemiyorum. Niye bu kadar büyüttün alt tarafı telefonun ve adam getirecek yani, hani eşinden mail de geldi sana, tamam ben konuştum getirecek diye. Yok. Dünya durdu, anladınız mı? Bu kadar abartmaya gerek var mı ya? <laughs> Şimdi düşününce çok gülüyorum ama o sırada öyle değil işte yani. O sırada çok farklı oluyor. Yani bazen aslında bir şeyleri çok abartmak güzel. Demek ki çok içten yaşıyoruz. Ama önemli olan şunun farkına varmak. Hiçbir şey o an hissettiğin kadar büyük değil aslında. Daha sonradan dönüp bakınca anlaşılıyor. Yani şu an benim size anlattığım hikayeler belki çok sıradan hikayeler. Belki sizin çok daha büyük yaşadığınız şeyler oldu ve sonrasında dönüp baktığınızda çok abarttığınızı düşündünüz ama hani herkesin hikayesi de kendisine.
<laughs> Bugün sohbeti biraz kısa kesmek istiyorum. Çünkü böyle hafif komik şeyler anlatmak istedim sizinle. Biraz komik olsun bugün dedim. Ee, çıkarttığım ders de şu bu sohbette. Bazen gözümüzde büyüttüğümüz şeyler durup düşününce aslında o kadar da büyük değil. Bunun farkına varıyoruz. Sadece biraz oturup nefes almak ve yine nefese döndük. Aslında birazcık oturup düşünmek ve kendimize zaman vermek e, bunun en sağlıklı yolu. Sizin de böyle e, çok abarttığınız saçma sapan hikayeleriniz var mı? Aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Beraber güleriz, sohbet etmiş oluruz. Bir de şu diyetle alakalı konudan bahsetmiştim az önce. Eğer e, öğünlerimi görmek istiyorsanız bu vlogun içerisinde, her gün çektiğim bu vlogların içerisinde yemekleri de görmek istiyorsanız, diyetten de biraz daha fazla bahsetmemi istiyorsanız aşağıya yorum olarak yazarsanız, e, bana feedback verirseniz çok sevinirim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.